Tamamdır memur hanım. Ablamız bize emanet.
Numaram sende var. Emniyetten uzun sürer, direkt cebe ara. Senin numaran?
Benim telefonum yangında kaldı.
Ayrılacak olursan haber ver. Acil bir durumda da önce güvenliğe sonra bana ulaş.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Polisim kardeşim, polisim. Arkadaşla beraber geldik, bir içeriği yoklayacağım. Tamam, eyvallah.
Tamam, buyurun memur bey.
Kızın ne işi var ya burada?
Turan amca.
Hoş geldin kızım. Seni burada görmek ne güzel.
Seni de çok sevinmiştir babam.
Ya. Ankara'ya gitmeden göreyim istedim.
İyi etmişsin.
Senin yüzün niye solgun öyle? Bir şeyin mi var?
Yoruldum biraz, ondandır.
Haklısın. Yaşadıkların hiç kolay değil tabii. Çok şanslısın Arif Çavuş. Böyle becerikli ve akıllı bir kızım var.
Dur daha ayağa kaldıracağız onu.
Kaldıracağız tabii. Ben doktoruyla konuştum. Hiç kimse olumsuz bir şey söylemiyor. Bundan sonra sen de içini ferah tut. Olur mu? Artık sizi kimse ayıramaz, merak etme.
Çok şükür.
Benim uçak vaktim geldi. Bir şeye ihtiyacın olduğunda mutlaka beni arıyorsun. Tamam?
Tamam.
Dikkat et ona.
İyi yolculuklar.
Söyle Güçlü.
Abi, kızı bir bakım evine getirdiler. Babası buradaymış.
Nesi varmış adamın?
Vallahi röntgenini çekmem lazım.
Güçlü.
Ne yapayım abi? Doktor bile bir bakışta anlamıyor ne olduğunu. Beni de şımart da bir yere kadar.
Güçlü. Canım burnumda.
Tamam abi, o zaman ben hemen meseleye dönüyorum. Meryem'in babasının bir tane ziyaretçisi vardı. Ama onlarla ne alakası var hiç bilmiyorum.
Uzatma Güçlü. Kim?
Turan Ersoy.
Dışarıda Turan Ersoy'u gördüm. Hayırdır?
Ya herkes bir şey istiyor arkadaş.
Hala orada mı?
Yok, gitti, uçağı varmış.
Uçağını.
Abi. Şu an polisler burada değil, gelebilirsin. Konum atıyorum.
Tamam at.
Numara iki yüz kırk üç. Önden gelme. Önde güvenlik var. Arkaya gel, ben seni oradan alacağım.
Tamam, bekle sen orada. Önce bir yere uğramam lazım. Sonra geleceğim.
Oktay Şahin. Telefonu, adresi neyi varsa. Tüm bilgileri. E biliyorum gizli olduğunu, yoksa seni niye arayayım? Tamam, tamam. Te Allah'ım bir de gizli diyor ya. Senin ne işin var burada?
İş yapıyoruz. İş yerime geldim.
Seninle işimiz bitti. Unutacaksın bizi demedim mi sana?
Dedin, sen dedin de kalp bu. Akıl olsa unutur. Ama kalbim hep sizinle.
Bana bak, paranı da aldın, yürü git.
Ne korktun be?
Bana bak.
Pis işini yaptır, sonra kenara at. Yok ya, daha borcunuz bitmedi bana. Bak, benden sonra bir sürü olay olmuş. Giderim savcıya, polise.
Yürü. Yürü. Bak kızım. Bir gece çıkarsın evinden. Her ne bataklıkta çalışıyorsan oraya gitmek için. Sonra dersin ki peşimde biri var. Döner bakarsın arkana yok. Bakarsın yok. Sonra tam oh dediğin anda biri gelir tutar saçından. Devam edeyim mi? İyi. Bak şimdi buradan birlikte çıkacağız. Dış kapıya kadar gideceğiz. Sonra da bir daha seni görmeyeceğim. Dünyada en çok kırılan şey neymiş biliyor musun? Çalar saat. Niye? Çünkü çok ötüyor. İnsanın böyle pat diye üstüne basası geliyor.
Geldi efendim bilgiler. Ben iki arkadaşı yolladım adrese.
Niye haber vermiyorsun be adam? Dokuz doğuruyorum ben burada. Hadi. O savcı buraya gelecek. Sallanmayın. Hadi. Ne yaptığını sanıyorsun sen ha? Hayvan herif. Ben de intikamını alalım bilmem ne filan diyorum ya.
Turan Ersoy. Kızı çıkar demek için mi geldi buraya? O yüzden mi çıkardın?
Burnu düşse eğilip yerden almayacak Turan o kız için benim ayağıma geldi. Ama sen onun kıymetlisini yaktın. Bir dahakine benim için gelecek.
Turan Ersoy'un o kızla ne alakası var baba?
Aa, hala kız diyor ya. Oğlum sen nasıl bir ruh hastasısın? Şirket gidiyor diyorum. Soyadımız beş paralık olacak diyorum. Baban gidiyor diyorum.
Babam gidiyorsa benim yüzümden gitmiyor. Turan Ersoy peşindeyse yediğin haltlar yüzünden peşinde.
Vay be. İnsanın senin gibi evladı olsun. Düşmana ne hacet.
Sen bana evlat gibi davrandın da şimdi merhamet mi bekliyorsun benden?
Nankör! Kaybolacaksın! Nerede olduğunu bir tek ben bileceğim. Her adımından haberim olacak.
Daha işim bitmedi.
Hala işim diyor ya. Şirket diyorum, burun kıvırıyorsun. Aileni düşün lan bari.
Aile mi? Kim baba senin ailen?
Zevzek zevzek konuşma. Sen ve kız kardeşin. Kanımdan olanları korumaya çalışıyorum ben.
Kanın öyle mi? Benim sevdiğim kadın öldü. Acıma zerre saygı duymadın. Hadi onu istemiyordun diyelim. Senin torunun öldü be. Öz be öz torunun. Üzülmedin bile. Yetmedi. Kanının canının katilini saldın sokağa şirketin için. Bundan sonra bir şey istemeyeceğiz birbirimizden. Kim ne hak ediyorsa onu alacak. Onu yaşayacak.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.